Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, saygılar sunuyorum. Gecenin bu vaktinde son konuşmacı olmak biraz talihsizce bir durum. Ancak önce asıl konuya girmeden az önce konuşan AK Parti milletvekilinin bankalardaki mevduat hesapları ile ilgili yaptığı açıklama ciddi anlamda kafa karışıklığına yol açmıştır. Üstüne üstlük kasalardaki mevduatları, kasalardaki paraları ve dövizleri de bilmiyoruz demesi bu kafa karışıklığına ve düzensizliğe pul biber ekmiştir. Şimdi Maliye Bakanı burada. Maliye Bakanı bunu nasıl düzeltir bilemiyorum. Hoş, Maliye Bakanı'nın son günlerde yaptığı açıklamalarda daha çok kafa karışıklığına, daha çok düzensizliğe yol açmıştır. Bunu da belirtmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, az önce Cumhurbaşkanı Yardımcısı burada çıktı, 80 dakika konuştu, dikkatle dinledim. Ve bir kez daha Fuat Oktay'ın niçin Cumhurbaşkanı Yardımcısı yapıldığına öyle kani oldum ki, hakikaten Erdoğan'ın yardımcısı olmayı hak etmiş. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı yardımcısı olmayı asla hak etmiyor. Bakın değerli arkadaşlar, saray kelimesinden niçin rahatsız oluyorsunuz? Saray demek çok doğal bir şey. Buckingham Sarayı'nın 700 odası var ve buradaki sarayın oturduğu alanın sadece 50'de birine sahip. Hadi Beyaz Saray, Amerika'daki Beyaz Saray'ın oda sayısı sadece 132 ve buradaki sarayın, o rahatsız olduğunuz saray deyiminin oturduğu alan Beyaz Saray'ın 60 katı çoğunluğunda. Şimdi siz külliye diyebilirsiniz ama birileri de saray diyorsa bundan rahatsız olmayın. Saray demenin çok temel nedenleri var. İkinci husus, şimdi 15 Temmuz'da sarayın bombalandığından bahsetti Sayın Fuat Oktay. Ya oranın Millet Meclisi olmaz olduğunu söylemek akıllara zarar bir iş. Orada Sayın Oktay bir tane seçilen kişi var, Erdoğan. Ama burada oturan milletvekillerinin tamamı halkın oylarıyla seçilip buraya gelmişler. Ve gerçek milletin meclisi buradır, buradır, saray değil. Şimdi gelelim bir başka konuya. Arkadaşlarımız konuşmalarını daha etkili hale getirmek adına, dikkat çekmek adına bazı objelerle çıkıyorlar. Şimdi portakalla çıkan arkadaşımızı eleştirmek, ondan rahatsız olmak çok ilginç. Değerli arkadaşlar bakın, o portakalı, soğanı, biberi üreten benim çilekeş çiftçim.
Çuvallarla döküyor. Niye rahatsız olmuyorsunuz? Çuvallarla yere döküyor. Asıl rahatsız olmanız gereken şey çiftçiyi bu hale getirmenizden rahatsız olun. Bugün banka müdürlerinin kasalarında yüzlerce, binlerce çiftçi kardeşlerimin icra dosyaları var. Bundan rahatsız olun. Buna üzülün. Bir başka konu. Şimdi savunma sanayinden bahsediyor. İyi. Ne yapılırsa bu ülke için gurur duyarız. Ya biraz da sanayiden bahset Sayın Oktay. Bir tane büyük sanayi tesisi açıp da yüzlerce gencimize istihdam sağlayabildin mi? Yok. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Bakın değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir iletişim başkanlığı var. Bu bütçede, bu hayali bütçede, kadik olmuş bütçede en çok bütçesi artan başkanlık İletişim Başkanlığı %60. %60 artmış. Bu döviz hareketliliğinden en az etkilenen bütçe İletişim Başkanlığı'nın bütçesi. Niye İletişim Başkanlığı'nın bütçesi artar? Yatırım Başkanlığı mı? Bir şey mi üretiyor? Yok. Evet, bir şey üretiyor. Buradaki İletişim Başkanlığı Hitler Almanyası'nın Goebbels'in yaptığı işleri görüyor. Onunla özdeş. Peki ne yapıyor? Niye bütçe arttı? Ne kadar yalan, o kadar bütçe. Onun için İletişim Başkanlığı'nın bütçesi arttırıldı. Ve bugün o İletişim Başkanlığı trollerin hesaplarını kontrol ediyor. Yandaş gazetelerin başlıklarına müdahale ediyor. Onun için İletişim Başkanlığı'nın bütçesi artıyor. Propaganda Başkanlığı Goebbels taktiğini uyguluyor. Ve onun içindir ki İletişim Başkanlığı şu anda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın sığındığı sahip
Buyurun, buyurun.
bir başkanlık. Gelelim bir başka konuya. Yarın benim bu konuşmamı inşallah Grup Başkan Vekili tutanakları alıp Fuat Oktay'a verir. Fuat Oktay burada gider ayak şundan bahsetti. Ne dedi? Efendim saygıdan, düzeyden. Şimdi size bir şey okuyacağım. Ben 30 Haziran'da çok sevindiğim bir olayla karşılaştım. Cumhurbaşkanlığı ilk kez farkına varmış, tasarruf genelgesi yayınladı. Bunun üzerine ben de soru sordum. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı ya da CİMER, Cumhurbaşkanlığı'nın 2020 envanterine kaç araç sayısı kaçtır? Cumhurbaşkanlığı'nın 2021 envanterine kayıtlı araç sayısı kaçtır? Cumhurbaşkanlığı tarafından 2021 yılında kiralanan araç sayısı kaçtır? Net, anlaşılır, çok basit sorular. Bakın şimdi cevaba. Bakın şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısının saygısına. Cevap şu. Diyor ki...